Ailecek Mutfaktayız kanalımıza hoşgeldiniz arkadaşlar. Bugün size bayat ekmek böreği yapacağım. Ee, bir bayat ekmeğin gelebilecek en lezzetli halini yapacağız. Bunun için malzemelerimiz işte bir miktar bayat ekmek, köy peynirim var, onu koyacağım. Kaşarım var, iki yumurtam var. İsteğe göre de baharat koyabiliriz. Ee, sütle yapılıyordu aslında. Ee, sütüm bitmiş yine. <laughs> Aslında ben de süt işi yapıyorum bu arada da süt bulamıyorum. <laughs> Yoğurtla yapacağım. Demokraside çareler tükenir, bizde tükenmez. Mutfağımızda ne varsa onunla yapacağız değil mi? Şimdi öncelikle yumurtamızı kıralım, sosumuzu hazırlayalım. Yumurta miktarını ekmeğinize göre değişebiliyor tabii ki. Yoğurdumuzu da ekleyelim. Evet, iyice karıştırdık yoğurtlu yumurtamızı. Bir fiske de tuz ekleyelim. Evet. Ekmeklerimizi dökelim. Artık çırpma teline ihtiyacımız yok. <laughs> Zaten o da ben kırıldım diyor. Oh, mis mis. Ekmeklerimiz çöpe gitmiyor. Ne güzel böyle değerlendiriyoruz. Çayınız demlenene kadar hemen yapabileceğiniz on on beş dakikalık bir tarif. Ben birazcık da şöyle pul biber atıyorum. Renk versin, lezzet versin. Evet, tavamızı birazcık şöyle yağlayalım. Çok güzel bir şekilde kızartacağız. Bu karışımımızın yarısını dökelim. Evet, harcımızın birazını yaydık. Şimdi köy peynirimizi ekliyoruz.
Ben bu peyniri çok seviyorum ama kızım fazla sevmiyor. Ben en iyisi bu kasenin hepsini koymayayım. Bu biraz fazla gibi. Hmm. Mis mis. Şimdi kaşarımızı da yayalım. Pizza gibi böyle sü-, sünecek içinden. Bunu da fazla yapmışım ya. Elimiz de bol maşallah. Bu da yeterli. Şimdi kalan harcımızı da yayalım. Evet, çok güzel bir şekilde böreğimizi hazırladık. Şimdi orta ateşli, e, bir ocakta, kısık ateşte pişireceğiz böyle. İçi çeke çeke böyle sosunu eme eme. Birden hızlı pişirmeyeceğiz tabii ki. İç harcımız içi pişmez, ekmeklerimiz hamur kalır. Evet. Evet. Evet, bakın böreğimiz böyle çıtır çıtır kızarıyor. Şimdi çevireceğiz ters tarafını. Oo, mis mis. Şimdi de bu tarafını pişirip kahvaltımızda yiyeceğiz. Evet, böreğimiz pişti. Çok güzel bir şekilde kızardı. Sıcacık. Çayımız da hazır. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bir de dilimleyelim. Oh oh, sıcacık böreğe gel. Bakar mısınız? Enfes olmamış mı? İncecik. Kim der bunu bayat ekmekten yaptığımızı? İşte buyurun. Evet, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hadi biz kahvaltıya. Görüşürüz.